Şimdi birebir fonksiyonlara biraz dikkat edelim. Tanım kümesinin her eleman değer kümesinde de yalnız bir elemanla eşleşiyorsa bu tür fonksiyonlara birebir fonksiyon denir. Şimdi birebir fonksiyon yalnız bir. Az önce dikkat ederseniz örten elemanı iki elemana da götürebilmiştik. Yani B kümesi A elemanı içine alıyor. Örten diyebiliyoruz burada. Yani burada öyle bir şey hem örten de diyebiliriz burada. Birebir örten de diyebiliriz. Ama burada bizi ilgilendiren en önemli özellik her elemanın bir elemanla eşlemesi demektir. Dikkat edin. F1 elemanı, dikkat edin. F1 yani aynı elemana denk gelmeyecek. Farklı elemanlara denk gelecek şekilde düşünüyoruz. Buradan da F2 elemanı düşünün. F2 elemanı. Buradan da F2 elemanına bakarsak F2 A'ya denk geldiğini, buradan da F3'ün hemen C'ye denk geldiğini görüyoruz. Burada oluşacak değerler hepsi birebir eşleme olduğu için, yani eleman olarak da eşit olduğunu düşünürsek, yani tek tek birebir eşlemelere denk geldiğini görüyoruz. Ya da farklı elemanlar birbirinden farklıysa bunlar hepsi hem farklı elemanları birbirinden farklı hem de birebir eşlemelerde direkt görüntüler eşit oluyorsa arkadaşlar bu bizim için birebir fonksiyondur. Yani A'nın elemanının B'nin içindeki görüntüsü, yani oluşturduğu bu küme görüntü kümesi dediğimizi daha önceki bilgilerimizde söylemiştik. Ve görüntü kümeleri eşit oluyorsa B'ye, buna da örten fonksiyon diyoruz. Yani birebir fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Yani S B kümesi kesinlikle görüntü kümesi, yani F A kümesinin eleman sayısını vermeli. Buna dikkat ediyoruz. Devam edelim. Yani birebir olup olmadığını görebilmemiz için arkadaşlar bazı şeylere dikkat edelim. Şimdi her eleman buradan birebir elemana denk gelecek arkadaşlar. Şuradan mesela çizersek dikkat edin, birebir bir elemana denk geliyor. Birebir bir elemana denk geliyor. Kesinlikle birebirdir grafik olarak. Şuradan da çizersek, yani dikkat edin buradan geçtiği için hemen buradan çizersek böyle arkadaşlar birebir denk geliyor. Çizersek birebir, yani x'in bir elemanı yeni bir elemana denk geliyor, birebirdir. Ama buradan çizersek arkadaşlar bazen şuradan dikkat edin, şöyle geldiğimizi düşünün ve buradan da böyle geldiğimizi düşünürsek, yani bir eleman iki elemana denk gelebiliyor. Buradan iki farklı eleman bir elemana denk gelebilir. Burada birebir değildir. Buna tepe noktasına dikkat ediyoruz. Bu bizi yanıltabilir. Dikkat ediyoruz. Yani birebir elemanlar ne olacak? Grafiklerde her bir x elemanı y elemanına denk gelecek şekilde yapıyoruz koordinat düzleminde.
Şimdi uyarılar zaten vermişiz size. Yani grafiklerde çizgiler halinde de yapabilirsiniz. Kartezyen eksenlerde verilen bir eğrinin, yani az önceki grafikler x'ten y'ye birebir fonksiyon olup olmadığını anlamak için, bakın burasını iyi bilelim. Eksenlerde verilen eğrinin x'ten y'ye, bakın x'ten y'ye, x'ten y'ye, yani A'dan B'ye gibi düşünün. R'den R'ye gibi düşünün. Aynı şeyler, yani x ekseninden y eksenine birebir fonksiyon olup birebir fonksiyon olup olmadığını anlamak için x eksenine paralel doğrular çizilir. Çizilen paralel doğrular eğriyi birden fazla noktada kesiyorsa bu fonksiyon birebir değildir. X eksenine paralel. Eğri tek bir noktada kesiyorsa fonksiyon paralel değildir. Kesiyorsa fonksiyon birebirdir diyoruz. Tek bir noktada. Yani devam edelim. Örneklerimizi vermiş miyiz? Hayır, vermemişiz. Bir geriye döneceğim arkadaşlar. Şimdi birebir fonksiyon olduğunu anlayabilmek için burada zaten belirttik. X eksenine paralel doğrular. Bakın x eksenine paralel bir noktada kesiyor. Birden fazla noktada kesiyorsa bakın dikkat edin, bir noktada kesiyor. Şimdi buradan da şu grafiğe dikkat edin. İki noktada kestiği için yahut da buradan çiz, herhangi bir yerlerde çiz, dikkat edin 2'den birden fazla noktada kesiyorsa birebir değildir diyoruz. Dikkat ediyoruz. Ve ilerliyoruz. Yani bu notun önemini bilin. Yani şöyle bir şey. Birebir olması için arkadaşlar rastgele çiziyorum. Şöyle bir şey düşünün. X eksenine paralel çizgiler çektiğinizde sadece bir noktadan kesiyor mu? Paraleldir. Mesela şuradan diyelim şöyle bir şey grafik verdi. Paralel olup olmadığını anlamak için, yani birebir fonksiyon olup olmadığını anlamak için. Şimdi arkadaşlar şöyle dikkat edin. Bu bir noktada kesiyor grafik. Ondan sonra devam edin. Bak dikkat edelim. Şuradaki fonksiyon birebir midir değil midir? Dikkat edin. Şu grafik birebir değildir. İki noktada kestiği için. Yani demek istediğimiz bu. Vesaire, bazen şöyle ufak da göstereyim. Bazen elips şeklinde veriyorlar. Elips de zaten birebir değildir. Dikkat edin, x eksenine paralel çizin. X eksenine paralel çizin. Hatta çizmenize gerek yok. X ekseni üzerinden iki noktadan kesiştiği için zaten bu bizim için birebir değildir. Tek noktadan kesişmesi için birebir fonksiyonlar. Şimdi birebir içine fonksiyon olabilme özelliğini arıyoruz. Fonksiyon türlerimize devam ediyoruz. Hem birebir hem de içine fonksiyona denir bu özellik. Yine f gibi bir fonksiyon A'dan B'ye fonksiyonu birebir içine ise, yani S B kümesinin eleman sayısı fazla ise SB'nin SA'nın eleman sayısına buna biz birebir örten fonksiyon diyoruz. Birebir fonksiyon ve içine fonksiyon da diyebiliyoruz. Hem birebir hem içine fonksiyon ve buna örten de dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Neden? Şimdi örtüyor, yani diğerini örtüyor. Şöyle iki küme düşünün. A, B, C. Atıyoruz 1, 2 olsun. Burası A, B, C. Şimdi bir kere birebir eşleme yaptığımı düşünün. Şurası geldi buraya. Ve buradan eleman fazla kaldığı için dikkat edin. Hem birebir eşleme var ve hem içine. Ve aynı zamanda da eğer eleman boşta kalmasaydı örten de diyecektik. Onu da alttan zaten belirtiyoruz. Birebir örten fonksiyon diyoruz. Hem birebir hem de örten fonksiyondur diyebilmemiz için F A gibi F fonksiyonu gibi A'dan B ya da R'den R fonksiyonu birebir ve örten ise, yani eleman sayıları eşit olması lazım. Hem birebir örten olması için. Yani A kümesi A, B, C düşünün arkadaşlar. B kümesini de buradan atıyoruz. 1, 2, 3 düşünün. Şu A'yı buraya getirdiğimizi düşünün. Tabii ki F fonksiyonuyla tanıtalım. Ok işaretiyle gösteriyorum. B'yi 1'e getirdiğimi düşünün. C'yi 2'ye getirdiğimi düşünün. Dikkat edin. Hem burada birebir eşleme hepsini örttü. Hem de burada iki kümenin eleman sayıları eşit. Bizim için hem birebirdir ve eleman sayıları eşit olduğu için birebir ve örten fonksiyondur diyebiliyoruz.